Merhaba arkadaşlar, Modüler Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere çizgi grafiğini anlatacağız. Öncelikle birkaç isim olsun. Ali, Murat, Osman, Veli, Kazım. Mesela bunların yaşları olsun. 10, 15, 20, diyelim 30, 25. Şimdi bu verilere göre bir çizgi grafiği oluşturacağız. Önce seçiyoruz grafik oluşturmak istediğimiz yeri. Sonra ekle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada çizgi grafiği var. Çizgi grafiğini seçiyoruz. Şu bizim işimizi görüyor. Siz diğerlerini de istediğinize göre değiştirebilirsiniz, seçebilirsiniz. Seçtiğimizde bakın gördüğümüz gibi grafiğimiz oluştu. Kesişen yerler: Ali 10 yaşında, Murat 15 yaşında, Osman 20 yaşında, işte Veli 30 yaşında, Kazım 25 yaşında. Gördüğünüz gibi bu veriler görünüyor. Grafiğinizi şöyle çekip istediğiniz yere de sütunların karşısına da yerleştirebilirsiniz. Böylece diğer çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.